Ne tarafa gittiler?
Böyle gittiler. Değil mi? Defans. Ha orada.
Nerede?
İleride gördüm sanırım.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Ha?
Nasılsın, iyi misin?
İyi mi?
Ay.
Güzel gidiyor. Çok kalabalık abi.
Her yerden değil mi?
Biz üçümüz arkaya tutarız aslında.
Tutarız bana fark etmez.
Şimdi diğer takım aşağıdan mı başlıyor?
Aynen.
Her türlü aşağıdan başlıyor.
Aşağıdan başlıyor mu? Buraya da geçebiliyorlar, oraya da geçebiliyorlar.
Ama her yerden gelebilir.
Arkaya da
Yani
Ha.
dolaşabilirler.
360 derece her yerden saldırıyorlar.
Ha, biz buranın dışına ne kadar çıkamıyoruz?
Açılamıyor işte. Siperleri üstüne geçemiyorlar.
Abi her türlü
Şuraya mesela gidebiliyor muyuz?
Yok, çıkamıyoruz.
her türlü
Otluk yere.
Çıkamıyor.
Kulübeye
Bizim
Ciddi misin?
girebiliyorsun.
olayımız şu bayrağı tutmak.
Kulübeye girebiliyorsun.
Kulübenin hizasına girebiliyorsun şu şekilde.
Onları almak. Yarım saat tutacağız yani.
Bir daire çiz, o dairenin
Hmm.
İsterlerse gelirler.
Şuradaki mavi varil var.
Şu aşağıdan giriyorlar.
Oraya girebiliyorsun. Onun önünde bir siper var.
Taktiği fazla kullanmazlar.
Oraya girebiliyorsun.
Hmm.
Yani bu bölge önemli.
Arkada harabe var. Yani görebildiğin kadar. Şu beyaz tahta var.
Çok çabuk sızabilirler. Bir de
Yani oraya kadar, anladın mı?
Oraya kadar. O zaman şu
Açılmak yok.
şuralarda bir yani.
çalılıkların orası okey ya şu.
Abi iki kısa oyuncak.
Girersin ama girmeni tavsiye etmem, gözüküyor karşı.
Yani şu hariç, burası hariç
Anladım ama böyle bir yuvarlak bir yer yani.
Evet.
şöyle
Anladım.
Burası da 360 her yerden
sıkıntılı.
Abi orası
Okey.
saldırı geliyor yani.
da sıkıntı.
Tamam.
Geçen oyun
Her yerde bomba.
Yani şimdi
Anladım.
saldırıdayken 4 kişi oradaydı.
şöyle oraya gitmesi için ya buradan ya da buradan dolaşacak için oraya kadar çok uzanamıyorlar.
Ha doğru. Doğru.
O yüzden şu bölgeler ve şu bölgeler önemli.
Ya benim tavsiyem iki tane,
Ya da şu alttan, şimdi şöyle yapalım istersen. Şuraya kulübeye 2.
iki kısa oyuncak lazım oraya. Rofu yüksek iki oyuncak. Birini oraya birini şuraya koydun mu biraz iyiyse, cesareti varsa çok güzel tutar.
İşte diyorum ya, kulübeleri boş bırakmayalım. Bir kişi şu öne baksın şu kulübeden. Şu arkaya iki kişi konumlandıralım abi.
Hmm.
Şu arkaya zaten kalabalığız, bir sürü kişi var.
Kulübenin içine bir bakalım neler var.
İki kişi çatıya çıksın, iki kişi karargahın altında sağ sol baksın.
Pardon.
Arka tarafa da şu yer var. Abi şuraya geçsin abi. İki kişi geçsin abi. Şimdi yukarıda iki kişi biz yapalım. Siz altta kalın o zaman.
Burası sağlam mı acaba? Ben buraya çıkmıştım bir oyunda ama.
Yukarıdaki iki kişi belli mi?
Yukarıda iki kişi var.
Burası sağlam mı şurası?
Orası yukarı sağlam abi. Yukarı çıkarsa çıkabilir.
Çıkılabiliyor yani.
Yukarıda iki kişi varmış ya. Yukarı geçeceğiz. Neyse.
2 dakika 2.
O çok inmez ya.
Çok mu sıkıyor bu sana?
Yok yok.
2 dakika bekle, 2
Kalsın.
Tepende dursun.
dakika.
Okey.
Şuraya geçeceksen geç abi. Burası olur.
Ha, ben burada da duruyorum. Aa bak orada da kulübeler var. Bak. Şurada. İstersen en sol tarafı tutalım.
Olur. Uygun.
Baksana şurası.
Gel.
Tamam.
Şimdi biz nereden geldik? Bak şuradan.
Evet.
Biz direkt çatışmaya gireriz.
Okey.
Bir Şevki'si çıkıyor. Amına koyayım yeter Şevki ya.
Abi Şevki de.
Bir sal ya.
Ben izlemiyorum kanka.
Şevki, Şevki, Şevki.
En ucuz Glock, en ucuz tüfek, en ucuz ya. Bir git lan bir oyun izlet bize, Allah belanı vermesin senin ya.
<laughs> Sal bizi. <laughs>
Beni hayattan soğutuyor onun videolarını geçene kadar amına koyayım.
Kanka Airsoft oyun videosu istiyorsan yabancılardan izleyeceksin.
Sile yazıyorum amına koyayım.
Başladın nasıl anlıyorsunuz oyunu?
Böyle.
Bağırıyorlar mı?
Bağırıyorlar.
Duymadığın zaman da böyle anlıyorum.
Ha, süper.
Başlamış mı şu an?
Başlamış kanka,
Ha.
Ha, 10 numara 5 yıldız.
çatışıyor adamlar. Affım yok, bu sefer otomatik oynuyor.
Harikulade.
Ben oyuncağı yine safe'de unutayım bu arada.
Otomatik atıyorsunuz değil mi?
Atıyoruz atıyoruz. Burada sıkıntı yok.
Tamam.
Yani şu binanın içine girmeyeceksen ana kulübenin otomatik attık her türlü.
Hı hı. Binanın içinden dışarı atıyorsun ama otomatik sonuçta.
At at.
Anladım. Perfection. Anıl. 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 Böyle misin? Yanına geliyorum. Cause I gotta need the lighter. Aha, bunda şarjı bitti bitecek ya.
Görüntü var mı?
Yok. Sağa doğru gitti. Galiba friendly ya.
Ya şu küçük yerden ben bakayım. Ha, burada kimse yoktur ya.
Aynen, gelen yok buradan yani başka.
Ya muhtemel 12 yönünden gelecekler ya. Muhtemel yani. Kuvvetli ihtimal. Ya da 6 6 pardon.
Ha.
6'dan yani bizim arkamızdan. Çünkü bayağı yukarı çıktılar. Oradan da gelecek birileri olması lazım.
Evet.
İşte o zaman bu taraf 12 miydi?
Hı?
Burası 12 miydi?
Hı hı.
9 muydu?
9 sağımız, sol 6.
12 burası.
Arka 3.
6 burası. 3 burası.
Yakından değil mi?
Kaptan kaç yönünde?
Ben şu an 10 dakikayı başlattım vallahi, bekliyorum.
Bakayım ben de.
Holy shit. Of. Bak 6 burası. 6 tam arkamız.
Evet.
Fuck.
Doğru atıyorum değil mi? O çalıdan çıkartmayalım abi.
Bence de. 9'a dolanmazlar herhalde ya.
8'e bakıyoruz. Orası zaten en hızlı.
Evet, oraya hiç kimse gelmiyor hiçbir zaman. Çok açık çünkü.
Almış olmam lazım benim onu.
Bak.
Görüntü var mı sende?
Hı hı. Ama çok az yani.
Saat kaç tam? 6.
Tam 6 ile 5 arasında.
Önünde. Nerede?
Abi o kadar acayip ki. Tam baktığın tarafta biliyor musun? Ya çalıların çok içindeler ama hiçbir şey yapmıyorlar. Böyle kımıldanıyorlar. Bir oraya bir oraya bir oraya bir oraya gibi.
Anlaşılmadı. Kaç numarası?
4 mü? What the fuck?
Ya
Kafam sıkıyor ya. Pardon. Öne geçeyim.
Şu tarafa baksana kanka. Bakabilir misin oraya? Çalıların arasına baksana, hareketlenme var mı? Tam altıda.
Yok.
4. 4 5. Kesinlikle 4 5 dedi. Abi onlar bizi görüyor çok rahat. Biz onları göremiyoruz ya. Bizim
Bak altı önüne.
mekanımızı görüyorlar işte. Mekanı görebiliyorlar çünkü. Mekanı görebildikleri için bizim de nerede olduğumuzu çok rahat anlıyorlar. I'm a bad guy.
Tamam. İki.
Lan yeter lan yeter ya. Abi covering fire'dan başka bir şey yapamayız şu an. Max. Şarjörüm bitti. Aha çıkıyor. Onlar hep karşı takım değil mi? <laughs> Değil mi lan yoksa? Aşağı ineyim. Baba ne yapıyor? Okey.
Genişten alacak yer yok mu?
Ya buradan alabilirsin ama gözüküyor burada.
Yok.
Karargah.
Buradan değil, buradan.
Kaç kişi varlar?
Buradan al, bak buradan al, şöyle alıyorsun.
Onlar da bizim kadar mı?
Biraz sayfa.
Yok, onlar bizden biraz daha fazla.
Kaç kişi varlar?
Buradan gidiyorsun abi, patikanın yukarısından.
Arkandayım ha.
Buraya sıkıyorlar.
Sıkarlar. Direkt buraya görüyorlar çünkü.
No. Ama oradalar hepsi.
Sıkıyorlar. Yat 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 hey. Evet evet. Sıkıyorlar abi. Sıkıyorlar. Yat. Yat. Nerede adam? Abi baksana. Şuraları var. Karargah.
Onların karargahı.
Aynen. Orada dikkat etmen lazım. Şu alandalar yani. Tamam.
Oradan buraya görüyor abi.
Sıkıyor abi işte her görüyordu abi.
Görüyor.
Görüyordu.
Abi sizin bakmanız lazım. Abi ben sürünemem. Ben dürbünde bakın arkadaşlar. En azından görürler.
Görünmüyor abi.
Dürbünde ne görüyor?
Durum nedir?
Orada hepsi işte içeride kulübenin içinde saklanıyorlar.
Şu öbür ağaca geçeyim mi?
Dene istersen.
Abi
Deneyin. Flanklemeyi deneyin yani onları sağından solundan baskılamayı ama oraya çıktığınız zaman da gözükeceksiniz.
birini tarafını açtım. Şu ağaca geçelim abi.
Diğer ağaçta görüyorlar abi.
Görüyorlar mı?
Yani biraz daha böyle dışarıdan dolanmanız lazım. Ne diyorsun Anıl, öyle bir şey mi yapsak acaba? Böyle dışarıdan dolansak mı? Gel.
Geçelim arkadan.
Direkt şu patikaya girelim mi şuradan?
Tamam.
Bak şurası. Gel gidelim. Demek ki burası o yol işte. Bak herkesin dolandığı arkadan yol burası işte.
Şurada bizden biri var. Biziz.
Planınız ne?
Abi şöyle daha da şuradan dolanabilecek bir yolumuz var mı?
Var. Ama çok dolanmamız lazım. Hızlı ol.
Çok fazla mı?
Aynen. Şimdi şöyle yapalım. Buraya tacizci adam lazım. Aşağıda adam kaldı mı bizden?
Yok.
Şimdi aşağısı çok boşta kalırsa o tarafı şey, yani tacizci adam gerekiyor. Biz oradan sızarken birilerinin sürekli buradan bir bombardıman yapması gerekiyor.
Tamam. Bak 1, 2, 3, 4 tane adamımız var.
Tamam.
Bu dördünü burada da bıraksak. Biz şöyle yavaş yavaş dolansak.
Şöyle bizi duyuyor olmanız lazım. Bir kod verelim kendimize. Kodu duyduğunuz anda herkesin aynı anda içeriye doğru yavaş yavaş sızması gerekiyor. Çünkü biz aşağıda hazırız anlamına geliyor bu. Şu an burada telsizli kimse var mı?
Mantıklı.
Bir şey olmaz.
Dur bir dakika.
Telsizli kimse var mı şu an burada?
Yok.
Telsiz yok.
Hiçbirimizde telsiz yok.
Tamam o zaman. Bir kod da bulmamız lazım. Aşağıda bizden adam var. Şimdi şöyle. Hanginiz kendine hızlı olarak güveniyor? O zaman sen gel hocam.
Bu.
Bir ben mi enayi çıktım?
Go.
Aslında daha eğlenceli bir yere gittik.
Tamam.
Bak beni de şey olarak kullanabilirsiniz. Hani
Yem. <laughs> Bir kişi daha gelsin abi.
yem olarak kullanabilirsin beni.
Boran gel.
Niye diyeceksin?
Sessiz olun abi.
Bu illaki vuracaklar bizi. Yani bir şey kaybedeceksen yaparım.
Tamam bak. Şurada bir iki tane baraka var.
Uzağı da iyi göremiyorum.
Oradalar. Biz buradan o zaman genişten alıyoruz.
Ama savunmada alayını alırım. Ben orada olayım, bakalım geçsinler.
Herkes vurulduğu zaman da çıkar.
Ama şimdi avlanacağız. Normal.
Daha gelen kimse var mı?
No.
Birileri ölecek.
Yok.
Bu kadar.
Tamam. Buradan siz o zaman taciz yapın. Bir şekilde anlaşacağız artık. Hadi gidelim.
Bağırırız. Gel Anıl.
Tamam.
Geldim. Biz mi gidiyoruz?
Yok, biz onlarla gidiyoruz. Siz buradan taciz yapacaksınız şuraya. Bu tarafa.
Değiliz, değiliz.
Gel.
Biraz daha geniş. Şimdi sıkıntı şu. Bizi buradan muhtemelen bekleyen adamlar olacak.
Evet, olabilir, doğru. Ama çok da beklemiyorlar. Yani onların altı yönüne geçersek.
Ya işte sürekli buradan birileri taciz ederse biz buradan 3 kişi dağılarak çok iyi sızabiliriz.
Evet.
Aramızda 5 metre fark varsa içeri doğru girersek o zaman sızabiliriz.
Kesinlikle ben de onu düşünüyorum. Kamp nerede kaldı? Şurada mı?
Aynen. Şu an biri bizi görüyor.
Okey, biraz şöyle duralım. Bir dakika. Hadi çekeyim. Nereye gitti lan? Oha. Hop.
Bak. Kamp bu tarafta kaldı değil mi?
Şimdi bir tık daha aşağı kaçabilir. Ama birinin buradan sürekli taciz etmesi lazım.
Söyle. Şimdi ne yapalım? Söyle. Bir daha söyle.
Şu aşağısında şey var. Patika var. Patika dediğim gibi. Tünel.
Ha. Hı.
Tünelin oradan yavaş yavaş gelebiliriz. Birileri burayı gördü galiba.
Okey.
Tamam. Kırmızı takım.
Beyler kırmızı takım gelsin.
Tamam.
Mavi takım aşağı haydi.
Kırmızı gelsin abi. Allah ne verdiyse artık. Ben aşağı ama olmaz. Sürekli hareket.
Şimdi altı neresiydi?
Sürekli arkamız. Senin arkan.
Altı. Aynen.
Sürekli hareket.
Tamam.
İlk sana sıkacağım. 12, 3. Hadi lan gelin artık.
Aha bak şurada. Tam ağacın arkasında sıktığım yerde görüyor musun? Sen görebiliyor musun aşağıda?
Tekli mod, tekli mod.
<laughs> Kafasına kafasına atıyorum. <laughs> Der ki gitmiyor herhalde. Çalılara takılıyor.
Muhammed tekli at. Muhammed. Muhammed. Süründüğün yerde. Süründüğün ya az önce. Süründüğün yerde diyorum.
Süründüğün yer var ya daha demin bir önceki oyunda.
Saat 1 yönü.
Ya çık artık ya. Allah Allah. Kaç başka bir yere git bari.
Ağaç var, iki tane de çalı var böyle kalın. Çalı. Onun arasında. Bak şuraya. Ağaç var. Bak gördün mü? Hemen orada. Çalının hizasında. Evet. Bak gördün mü?
Buradan iki kişi taciz ediyor. Arkaya dikkat edin.
Arkada adam var. Dayı önünde.
Lan ne zaman çıkacaksın, gideceksin, yer değiştireceksin? Niye oradasın sürekli ya? Ne bela adammış.
Sen vurulan var mı?
Bravo. Pilimi bitirdi yani en sonunda.
Buradan çıkıyor.
6'da mı?
Arkalı şu aradan geldi.
6'da diyorsun.